Çin ve Kuzey Kore birleşip istedikleri her ülkeyi ele geçirseler bu ikisi birleşince dünya tarihinin en büyük diktatörlüğünü yaratacak ve dünyayı ele geçirmeye hazırlanacaklardı. İlk kurbanları büyük bir ordusu olan ancak bu yeni ülkeye karşı tek bir şansı olmayan Güney Kore olacaktı. Japonya ve Moğolistan bir sonraki hedefler olacaktı. Ancak Çin-Kuzey Kore birliği çok güçlü olacaktı ve bu nedenle ikisini de dakikalar içinde ezecekti. Durdurulamaz görüneceklerdi ve Tayvan'ı ele geçirmeye cesaret edeceklerdi. Bu da ABD'yi gerçekten kızdıracaktı. ABD sonunda yeteri kadarını alacaktı ve askerlerini harekete geçirecek ve onlarla savaşmaya çalışacaktı. Ancak tek başlarına hiçbir zarar veremeyeceklerdi ve bu mücadelede yardım için dünyanın geri kalanını çağırmak zorunda kalacaklardı. Bu iyi gitmeyecekti çünkü yardım çağrılarına yalnızca İspanya, Fransa, İtalya ve Almanya cevap verecekti. Onları yenmeye çalışacaklardı ama yine de yeterli olmayacaktı. Ancak birdenbire hem Rusya hem de Hindistan dünyayı şok edecek ve bu mücadeleye katılacaklardı. Artık karşılarında bu mega ordu varken Kuzey Kore onları devirmek için nükleer silah kullanmaya çalışacaktı ama çok geç olacaktı ve bu da onların kaybetmesine yol açacaktı.